Çok güzel bir geceydi. Teşekkürler. Benim biraz çalışmam lazım. İyi geceler.
Sana da.
Gülfem Hanım.
Ne?
Günaydın.
Saat kaç?
9'a geliyor. Ben hemen banyonuzu hazırlayayım ister misiniz? Sonra da gelir buraları toplarım. Halide Hanım'a da haber vereyim, hemen kahvaltınızı hazırlasın.
İstemez. Ne yapıyorsun sen hışır hışır? At onları.
Ama bu çok güzel.
At dedim. Çöp onlar.
Hayır hayır, sıkıntı olmaz. Anladım. Tamam, o zaman siz birkaç gün daha kompres yapmaya devam edin. Tamam.
Ya nerede düşürdüm ben acaba bu kimliği ya? Şimdi yenisini çıkartmakla uğraşacağım.
Hadi bakalım kolay gelsin.
Amcanın rahat günü bugün. Onu görmeye çıkmayacak mısın?
Bugün olmaz, başka işlerim var.
Akşam ne yapıyorsun peki? Yani benim de rahat günüm bugün. Gece daha doğrusu.
Yonca, bakarız.
Özür dilerim Ömer Bey, ben biraz geç kaldım ama... Ya bilseniz bin tane aksilik. Önce otobüsü kaçırdım, sonra bindiğim otobüs kaza yaptı. Böyle kan ter içinde.
Yonca,
Efendim Ömer Bey.
bana bir daha sakın yalan söyleme. Tamam?
Gülfem Hanım, ben de tatlı servisine başlayalım mı diyecektim. Beğenmediniz mi?
10 kişilik masa. Eski kalabalık sofraları hatırlıyor musun Halide?
Nasıl unuturum? Köşkün duvarlarında o çatal bıçak sesine karışmış kahkahalar. Fısıltı gibi hala oradalar.
Korku filmi gibi konuşma Halide. Kimse eski günleri satın alacak kadar zengin değil.
Yemekli bir davet mi vermek istiyorsunuz? Hazırlıkları...
Hayır.
Tatlı.
Çıkacağım.
Var ya, beni bu içki değil. Sen sarhoş ediyorsun Taner Hekimoğlu. Senin bu yanar döner halin. Ya bu sabah önce yüzüme bakmıyorsun. Ondan sonra beni işe bırakıyorsun. Sonra yine yüzüme bakmıyorsun. Sonra akşam gece çıkalım diyorsun. Bir öylesin bir böylesin. Taner, magazinciler bizi çekmez değil mi? Babam görürse beni öldürür.
İyi hatırlattın. Mesaj atayım da durduk yere yakalanmayalım şimdi.
Gülfem cadısı.
Ne?
Gülfem Hanım. Mahvoldum ben. Bittim ben, bittim.
Ne olacak yani? Gülfem gidip seni babana mı söyleyecek?
Üzerimdeki elbise. Gülfem Hanım'ın elbisesi. Ne yapacağım ben?
Buyur babacığım.
Bak saat kaç oldu? Biri Cihan Bey'e bakmaya gitti, bu saat oldu dönmedi. Öbürü hastane nöbetinde. Hey Allah'ım sen sabır ver.
Ya aman babacığım sen de. Ya Gülru ablam Cihan Bey'e gitti dediğin de şurası. Puzzle yapıyorlardır ya dalmıştır gelir şimdi. Ya Yonca ablam da çalışıyor biliyorsun.
Çalışıyor da nasıl dönecek eve? Yok böyle olmaz bu iş.
Aa baba. Baba nereye?
Gelene kadar gözüme uyku girmeyeceğine göre gidip hastanede bekleyeyim bari. İşi bitince de alır gelirim.
Ya babacığım taksi tutuyorlar kapıya kadar bırakıyorlar dedi ya ablam.
Yahu bana ne taksisinden? Babasının oğlu mu taksici? Hem o Gülru ablana söyle, Cihan Bey nekaat döneminde diye sesimi çıkarmıyorum, yoksa her gece her gece olmaz böyle.
Ya babacığım şimdi kızarsan gidiyorsun ya çocuk muyum ben diye başlar gitme.
O bir başlasın ben iki başlayayım. Ne demek çocuk muyum ben? Çocuksunuz tabii. Hepiniz çocuksunuz.
Ya yok tıkandık işte burada. Çıkmıyor yeni parça. Hadi. Hadi hadi kalk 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 uyuma saati. Hadi bak boynunu da çok zorladık zaten bugün.
Ya Gülru ben bundan çok sıkıldım. Çıkarıp atacağım ya.
Şşt, öldür.
Abla?
Ne oluyor? Niye apar topar çağırdın beni?
Ya babamla önce ablam almaya gitti ya.
Ne?
Ya hastaneye gitti işte abla. Ya tutmaya çalıştım ama yapamadım.
Belliydi. Bir gün mutlu olacağı belliydi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.